Başla. Dursun orada. Orada dur. Buradan çık. Yarım çık. Yukarı tekrar. Yukarı çık. Heh. Biraz daha çık. Dur. Aşağı in. Oralara da aynısını girelim. Darbeli darbeli. Daha yavaş yavaş. Topak bırakma. Daha. Çekinme, korkma. Boyamamışsınız.
Ben bir evlada, bir toruna hasret gidiyorum. Elif yanımda var ya, ben onu torunum olarak sevdim, bağrıma bastım. Çok üzgünüm. Allah hepinizi inşallah beni nasıl sevindirdiysen, Elif'i verdiysen bana, Allah da size kalbinize göre versin.
Çok güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Geleceğin işte yetenekleri bunlar. Daha koyu girelim.
Bana da çok iyi bir öğretmen denk geldi.
Yok, ben öğretmen değilim. Değilim, değilim.
Çok güzel resim çiziyorsunuz.
Değilim, yok yok. Ben öğretmen değilim ya. Ben de öğrenci sayılırım.
Yok, çok güzel bir şey. Yani bizler de tabii böyle bir etkinliklerden çok memnun kalıyoruz. Yani en azından bizim için de bir eğlence oluyor yani. Yani çok güzel bir şey yani bunlar.
Çok mutlu hissediyorum. Yaşlılarımızı görmek beni mutlu hissettiriyor. Onları da çok seviyorum zaten. Yani en sevdiğim insanlar, yaşlılar. Hiç zararları yok. Çok severim. Bulutlar, çiçek, böcek falan.
Tamam, tamam.
Gidiyor, iyi gidiyor.
Süper. Biz bir deniz manzarasını resmediyoruz. Çünkü yani denize bakınca bence insan mutlu <laughs> olur diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle ki, biz ikinci çocukluğumuzu yaşıyoruz. Bizim için önemli olan bu. İlk çocukluğumuzu yaşadık, bitti. Ondan sonra çocuk yetiştirdik. Şimdi çocuk olduk. Muhakkak ki çocukların gelmesinden, bizim aranmamızdan, anılmamızdan biz çok mutluyuz. Bize ayrı bir elektrik veriyor bu insanlar. Ama ben diliyorum ki yalnızca yaşlılar haftasında değil, senenin 365 günü. İşte böyle maksumlar bizi ziyaret ettiği zaman biz de onlardan duyduğumuz üzüntüyü bunlarla gidermeye çalışıyoruz. Onun için muhakkak ki çok mutluyuz. Ben hayatımda bir yağlı boya fırçası elime alıp da boya bile yapmadım örneğin. Ama şimdi burada çocuk delikanlı kardeşimizden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Neden başarılıyız o da ayrı bir şey.